3.
Fibonacci dizisi 0 ve 1 ile başlar ve her sayı kendisinden önce gelen iki sayının toplamıdır. Yani dizi şu şekildedir: 0, 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34 ve böyle devam eder. Fibonacci dizisi ve altın oran aynı zamanda finans ve ekonomide de ilgi çeker. Hisse senedi fiyatlarının grafik analizinde Fibonacci seviyeleri genellikle destek ve direnç seviyelerini belirlemede kullanılır.
Doğada bitkilerin yaprak diziliminde veya çiçeklerin yapısında da Fibonacci sayılarına rastlanabilir. Örneğin, bir ayçiçeğinin çekirdekleri spiraller halinde düzenlenmişse bu sayılar genellikle Fibonacci dizisiyle uyumludur. Bu konseptler matematiğin sadece soyut bir kavram olmanın ötesinde dünyamızın birçok farklı yönünde izler bırakan önemli prensiplerdir.
Biyolojide altın oran çeşitli canlı organizmalarda ve anatomik yapılarında görülebilir. Örneğin bitkilerin yapraklarının dizilimi, çiçeklerin yapısı veya denizsel organizmaların kabukları gibi birçok biyolojik özellik altın oran prensiplerine uygun şekillerde düzenlenmiştir. Altın oranın biyolojik sistemlerdeki bu yaygın görünümü, doğanın matematiksel düzenini yansıttığına dair birçok bilim insanının görüşünü destekler.
Altın oran, tasarımda özellikle kompozisyon, tipografi, çizim ve fotoğrafçılık alanlarında kullanılır. Bu oranın kullanımı, tasarımın estetik ve düzenli görünmesini sağlayarak tasarımı daha çekici ve anlaşılır hale getirir. Aynı zamanda altın oran, izleyicinin gözünde profesyonel ve özenli bir çalışma olarak algılanmasına da yardımcı olur. Örneğin bir posterin boyutları, bir web sitesinin düzeni veya bir logonun bileşenleri altın oran prensiplerine göre ölçeklendirilebilir. Bu izleyiciye doğal ve estetik bir denge hissiyatı verir.
Sanatta altın oran. "Matematik olmadan sanat olmaz," dedi Da Vinci'nin çağdaşlarından Luca Pacioli. İnsanlar doğadaki varlıkların parçaları arasında matematiği keşfedince bunu yüzyıllar öncesinden sanat ve mimaride uygulamaya başlamışlardır. Zaman içinde altın oran, estetik ve güzellik için standart bir ölçü haline gelmiştir. Sanatta altın oranın tarihi Antik Mısır'a kadar dayanır. Sanatçılar tabloların boyutlarında, mimari cephe tasarımında, heykellerin oranlarında kullanmaya başladılar.
Mimaride altın oran örnekleri: 1. Giza Piramitleri, Mısır. Nasıl yapıldığı hala bir gizem olan piramitlerde büyük bir düzen ve oransal uyum vardır. Piramitlerin yüksekliklerinin tabanları ile oranı bize altın oranı vermektedir. 2. Parthenon Tapınağı, Yunanistan, Atina. Yunanlar doğanın bir düzeni olduğunu ve bu düzen içerisinde her bir objenin ideal bir şeklinin olduğuna inandılar. Bu durum onları altın orana uyan mimari eserler yaratmaya itti. Oranlama, tapınağı donmuş bir yapı değil de bir canlı gibi gözükmesini sağladı. Bakanlar ne olduğunu bilmeden bu canlılığı algıladılar. Bütün bu mükemmel uyumu düşünecek olduğumuzda Goethe'nin Yunan tapınağını neden tek bir ses, tek bir müzik diye tanımladığını daha iyi anlarız. 3. Taç Mahal, Hindistan. Tac Mahal kusursuz denecek bir simetriye sahiptir. Dört minaresi, pencere ve kemerleri Tac Mahal'in geometrisiyle mükemmel bir uyum yakalamıştır.